Ey yüreği avucunda, kefeni sırtında olanlar! Ey er oğlu er, yiğit oğlu yiğitler, şehitlerimiz, gazilerimiz, binlerce kez selam olsun sizlere. yüz üçüncü yıl dönümü münasebetiyle düzenlemiş olduğumuz programa hoş geldiniz. Erişburnu Ömer Aygün Ortaokulu Müdür Yardımcısı Rıdvan Söylemez'i kürsüye davet ediyorum.
Baytar Mektebi'nde eğitim gördü. Mehmet Akif Ersoy ilk şiirlerini Mülkiye İdadisi'nde öğrenimini sürdürdüğü sırada kaleme aldı. Bu okuldaki öğretmenlerinden biri de ünlü edebiyatçı Muallim Naci'ydi. İstiklal Marşı yarışmasından kazandığı parayı kabul etmeyerek Darül Mesai isimli vakfa bağışladı. Bir yıl boyunca Mısır'da kalan Akif bin dokuz yüz otuzda otuz altıda tekrardan yurda döndü. İstiklal şairi Mehmet Akif Ersoy yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz altı günü gözlerini yumdu.
Bizimkisi ayrı, bizimkisi İstiklal Marşı'dır. Başka yazılamaz gayrı.
Safahatın şairi Akif'in yazabileceğini biliyordu.
Korkma! Bu bastığın toprak binlerce şehidin yattığı yerdir. İşittiğin bu hırçın dalgalar al bayrağı dalgalandıran yerdir.
Öğrencimize teşekkür ediyoruz.
Yarınıma okuyorum gülüm İstiklal Marşımı, destan destan okuyorum gülüm İstiklal Marşımı. Yenilmişti ordularımız, yıkılmıştı Anadolu. Yıllarca süren savaşlarda gözyaşı dökmüştü analar.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Çek. Müdürüm buradayız. Çekiyorum. Çekiyorum.
İstiklal.